Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Maalesef aylardır vurguladığım olaylar teker teker vatandaşların başına geliyor. Yine bir yakınıma üç aya kadar hapis kararı verildi arkadaşlar. İcra borcu olan bütün vatandaşlarım bu videoyu sonuna kadar dinlesin. Şimdi size mahkeme kararını ekranlarınıza getireceğim arkadaşlar. Öncelikle benim sözüm ne zaman dinlenecek merak ediyorum. Hala birçok vatandaşlarımız inat ediyor, gidip icra dairesine mal beyanında bulunmuyor arkadaşlar. Onlar sanıyor ki araştırmacı Gökhan mal beyanı dilekçesi hazırlamak için video çekiyor sanıyorlar. Ben bir şeyin üstüne gidiyorsam demek ki bir bildiğim var kardeşim. Evet, şimdi size mahkeme kararını ekranlara getiriyorum. İlk ekran görüntüsü gelsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karar iki bin yirmi dört tarihinde, yani ne zaman verilmiş karar tarihi? İyi bakın arkadaşlar, dediğim yerlere iyi bakın. Ne zaman verilmiş karar tarihi? on üç on iki iki bin yirmi dört. Daha yeni. on beş gün önce, on altı gün önce. Şimdi mahkemenin kararını okuyalım hep birlikte. Talep eden vekil tarafından mahkememize sunulan şikayet dilekçesinde mahkememizin değişik iş sırası kaydını yapılmakla dosya üzerinde yapılan inceleme sonucunda talep edilen talep eden vekili on iki on iki iki bin yirmi dört tarihinde mahkememize ibraz ettiği şikayet dilekçesinde özetle X İcra Müdürlüğü'nce yürütülen X esas numaralı dosya kapsamında borçlu M gönderilen ödeme emrinin yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde usule uygun bir şekilde tebliğ edildiğini, borçlunun yasal süresi içerisinde herhangi bir mal beyanında bulunmadığını, süresi içinde mal beyanında bulunmayan borçlunun bu eylemi iki bin dört sayılı İcra İflas Kanunu yetmiş altıncı maddesi gereğince suç oluşturduğundan sanığın cezalandırması için mahkememize başvurma zorunluluğu hasıl olduğunu, beyanla süresi içinde mal beyanında bulunmayan karşı tarafın yani borçlunun cezalandırılmasına, yargılama, harç ve giderler ile vekalet ücretinin karşı tarafa yükletilmesine karar verilmesi talep edilmiştir. Talep süresi içinde mal beyanında bulunmayan borçlunun İcra İflas Kanunu yetmiş altıncı maddesi uyarınca cezalandırılması istemine ilişkindir. X İcra Müdürlüğü'nün X sayılı dosyasının U Y A P sistemi üzerinden incelenmesinde şikayet eden alacaklı vekili tarafından borçlu M aleyhine ilamsız icra takibi başlatıldığı, icra emrinin borçlunun yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde tebliğ edildiği, icra takibinin kesinleştiği, borçlunun süresi içinde mal beyanında bulunmadığı ve dosya borcunu da ödemediği anlaşılmıştır. iki bin dört sayılı İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesini söylüyor arkadaşlar burada. Mal beyanı borçlunun gerek kendisinde ve gerek üçüncü şahıslar yedinde bulunan mal ve alacaklar ve haklarında borcuna yetecek miktarın nevi ve mahiyeti ve vasıfları ve her türlü kazanç ve gelirlerini yaşayış tarzına göre geçim meblağlarını buna nazaran borcunu ne suretle ödeyebileceğini yazı ile veya şifaen icra dairesine bildirmesidir şeklinde.
yetmiş altıncı maddesinde ise mal beyanında bulunmayan borçlu alacaklının talebi üzerine beyanda bulununcaya kadar icra mahkemesi hakimi tarafından bir defaya mahsus olmak üzere hapisle tazik olunur. Ancak bu üç ayı geçemez diyor. Şimdi ikinci ekran görüntüsü gelsin. İlgili mevzuat hükümleri doğrultusunda dosya kapsamı bir bütün halinde değerlendirildiğinde borçlu M'nin icra X İcra Müdürlüğü'nün X esas sayılı dosya kapsamında icra emrinin yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde tebliğ edildiği, icra takibinin kesinleştiği, borçlunun süresi içinde mal beyanında bulunmadığı ve dosya borcunda ödemediği anlaşılmakla borçlu M'nin iki bin dört sayılı İcra İflas Kanunu yetmiş altıncı maddesi uyarınca cezalandırılmasına karar verilmiş ve tüm bunlara ilişkin olarak aşağıdaki şekilde hüküm tesis edilmiştir. Borçlu iki bin dört sayılı İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesi uyarınca usulüne uygun olarak mal bildirimde bulununcaya kadar bir defaya mahsus olmak üzere İcra İflas Kanunu yetmiş altıncı maddesine uyarınca üç aya kadar hapsen tazikine, borçlunun herhangi bir aşamada, bakın dikkat edin buraya, borçlunun herhangi bir aşamada İcra İflas Kanunu yetmiş dördüncü maddesi usulüne uygun olarak mal bildiriminde bulunması halinde hükümlü olsa dahi derhal salıverilmesine ve cezanın düşürülmesine. iki bin dört sayılı İcra İflas Kanunu üç yüz elli dördüncü maddesi uyarınca alacaklının şikayetten vazgeçmesi veya borçlunun borcunu ödemesi halinde verilen cezanın tamamının düşeceğinin ihtarına, şikayetin mahiyeti gereği vekalet ücreti takdirine yer olmadığına ve dosya üzerinde kesin olarak karar verildi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi İcra İflas Kanunu yetmiş dörtte diyor ki mal beyanında bulun diyor. Gel icra dairesine mal beyanında bulun. yetmiş altı ne diyor? İcra İflas Kanunu yetmiş altı, yetmiş dörde aykırı davranırsan üç aya kadar hapsen tazik davası açılır diyor. Eğer alacaklı şikayette bulunursa diyor. Hakim kararıyla tabii ki. Hakim ne karar verirse. Ben aylardır bunu vurguluyorum. Bakın bu karar ne zaman verilmiş? on üç on iki iki bin yirmi dört. Daha yeni. Bağıra bağıra söylüyorum, gidin icra dairesine mal beyanında bulunun diyorum. Arkadaşım bakın, illa benden dilekçe almanıza gerek yok. Gidin başka yerden de yazdırın veya şifaen gidin verin icra dairesine. Tamam, bunda mutabık mıyız? Ama dilekçeyi usulüne uygun bir şekilde vermeniz gerekiyor. Orada bir eksik, bir yanlış bir şey yaparsanız o da başınıza bela olabilir arkadaşım. O yüzden benden dilekçe almak istiyorsan WhatsApp numaramız ve dilekçe ücretlerimiz bu videonun altında yazıyor kardeşim. Oraya WhatsApp'tan yazarak dilekçeni alabilirsin. Dilekçe ücretlerimiz de her şeyi orada yazıyor. Videonun altında yazıyor kardeşim. Benden dilekçe al, götür icra dairesine ver. Veya kendin götür veya kime yazdırmak istiyorsan ona yazdır. Ama mal beyanında bulun kardeşim. Şimdi mal beyanı kalktı. Mal beyanında bulunmanıza gerek yok. Bu adam sizi korkutuyor diyen insanlar. Şunun bana izahını yap bakayım şu videonun altına. Araştırmacı Gökhan'ın ne zaman yalan söylediğini gördünüz siz ya? Delile dayanmadan bir şey yapabilir mi araştırmacı Gökhan? Sizin hiç mantığınız alıyor mu? altı yıldır sosyal medyanın içerisindeyim. Ve vatandaşa, vatandaşın aleyhine olacak bütün olayların Peşindeyim. Peşindeyim haber olarak. O yüzden arkadaşım bakın üç aya kadar hapsen tazyik davası açılmış. Gidip mal beyanında bulunacak ve bu dosya düşecek. Peki bu davanın açılmasına gerek var mı? Veya bir yakalanmanız çıktığında, yolda bir çevirmeye yakalandığınızda gidip mal beyanında bulunmanıza gerek var mı? Örnek veriyorum. Arabayla bir yere gidiyorsun. Çevirme oldu. Kimliğinden sorgulama yapıldı. Alacaklı şikayet etmiş, yakalanman çıktı. Ne yapacaksın? Ne suçun var kardeşim diyeceksin. Mal beyanında bulunmamışsın. Gel bakalım. Gideceksin nezarete ya da karakola. Mal beyanında bulunacaksın. Ondan sonra seni salacaklar. Bu rezilliğe değer mi? Bu sıkıntıya değer mi? Götürüp icra dairesine ver diyorum kardeşim ya. Bağıra bağıra söylüyorum ya. Gözünü seveyim benim takipçilerim özellikle. Beni takip etmeyenlere bir şey demiyorum kardeşim. Beni takip etmiyorsan zaten beni dikkate almıyorsun demektir. Benim takipçilerime sesleniyorum. Bakın bu sorunlarla ilgili özellikle böyle bir dava falan açılırsa muhakkak bir hukukçuya gidin. Bir avukata gidin, danışın arkadaşım. Bu işin erbapları avukatlardır. Benim hazırladığım bölüm sadece dilekçe hazırlamak. Ama bilgisiz bir şekilde gidip e, mal beyanında bulunmamak, mal kaçırmak, kazancında artışını bildirmemek, bu gibi eylemlerde yemin ediyorum cezaevine girebilirsin. Bak üç aya kadar ceza yedi. Ne olacak şimdi? Yani şu sıkıntıya değer mi? Eminim bu arkadaş beni eleştiren insanlardır. Ha. Eminim. Yani bundan bahsetmiyorum. Ee, bu davayı gösteriyorum ya şimdi. Birçoğu beni eleştiren insanlar. Aa harbiden diyecek şimdi. Kardeşim boşuna konuşmuyorum ya. Çünkü ev hacizi neredeyse kalktı gibi bir şey arkadaşlar. Artık alacaklı farklı yöntemler uygulayabilir. İşte bunlardan biri. üç yıldır mal beyanında bulunmadım. Bulunacaksın kardeşim. Geçse de bulunacaksın. Bak bu adamın tebligat süresi geçmiş değil mi? İtiraz süresi şey dilekçe verme süresi geçmiş. Ama ne diyor hakim? Bulunursan diyor ceza düşer diyor. Anladınız mı? O yüzden arkadaşlar vakit varken sizlerden rica ediyorum. İcra dairesine gidin, bir dilekçe verin ve bu mal beyanı illetinden kurtulun arkadaşlar. Diğer yandan bağıra bağıra söylüyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Yani gerçekten bazı arkadaşlarımız e, yorumlar yazıyorlar. Mal beyanı kalktı, yok şu oldu, yok bu oldu. Sizi yanlış yönlendiriyorlar arkadaşlar. Bak ben delille, delilleri göstererek size anlatıyorum bunu. Sakın hiçbir böyle yazanların yorumlarını dikkate almayın. Yalan söylüyor size. O diyor ki şimdi ben dört yıldır mal beyanında bulunmadım, başıma bir şey gelmiyor. gelmiyor. Alacaklı bir tespit etsin sen de bak görsen. İşte bu gibi insanlara alacaklıya hak veriyorum kardeşim. Sonuna kadar git böyle adamların üstüne. Bilmeden etmeden dört yıldır bana bir şey olmuyor, size de bir şey olmaz. Vermeyin mal beyanı. Senin gibi insanlara gitsin abi. Açılsın senin gibi insanlara dava. Ders al çünkü. Ders alman gerekiyor senin. Evet arkadaşlar. E, dilekçe istiyorsan benden WhatsApp numaram videonun altında yazıyor açıklama kısmında. Oradan yazarak dilekçeni alabilirsin. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Lütfen dediklerimi dikkate al. Görüşmek üzere.